Konumuz Ayasofya Camii. Ayasofya Camii İstanbul'un Fatih ilçesinde kiliseden çevrilmiş bir cami. Hem Hristiyanlar hem Müslümanlar için önemi büyüktür. Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından 532-537 yılları arasında inşa ettiriliyor ve bazilika planlı bir Patrik Katedrali oluyor. 1453 yılında İstanbul Osmanlılar tarafından fethedilince Sultan Mehmet Han tarafından camiye dönüştürülüyor. Mustafa Kemal Atatürk tarafından 1934 yılında yayımlanan kararname ile tadilat çalışmasına alınıyor. 1935 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönüştürülmesine karar veriliyor. Kazı ve tadilat çalışmaları başlatılıyor ve 1935'ten 2020'ye kadar müze olarak hizmet veriyor. 2020'de tekrar camiye çevriliyor. 2024'te ise caminin üst katı bir müze olarak hizmet vermeye başlıyor. Ayasofya mimari bakımdan merkezi planı birleştiren kubbeli bazilika tipinde bir yapı olup kubbe geçişi ve taşıyıcı sistem özellikleriyle de mimarlık tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak ele alınır. Ayasofya adındaki Aya sözcüğü kutsal anlamına geliyor. Sofya sözcüğü ise Grekçe'de bilgelik anlamındaki Sophos sözcüğünden geliyor. Yani dolayısıyla Ayasofya adı Nasıralı İsa'ya atfen kutsal bilgelik anlamına geliyor diyebiliriz. Miletli Isidoros ve Trallesli Antemius'un yönettiği Ayasofya'nın inşaatında yaklaşık 10.000 işçinin çalıştığını ve İmparator 1. Justinianus'un bu iş için büyük bir servet harcadığını biliyoruz. Bu yapının bir diğer özelliği de yapımında kullanılan bazı sütun, kapı ve taşların binadan daha eski yapı ve tapınaklardan getirilmiş olması. Ayrıca Bizans İmparatorluğu döneminde Ayasofya büyük bir kutsal emanetler zenginliğine de sahipti. Konstantinopolis Patriği'nin kilisesi ve Doğu Ortodoks Kilisesi'nin 1000 yıl boyunca merkezi olan Ayasofya, 1054 yılında Patrik 1. Mihail'in Papa 9. Leo tarafından aforoz edilmesine şahitlik etti. Bu olay genel olarak şizmanın yani Hristiyanlık tarihindeki en önemli olaylardan biri olan Doğu ve Batı kiliselerinin ayrılmasının başlangıcı sayılır. 1453 yılında kilise Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet Han tarafından camiye dönüştürüldükten sonra mozaiklerden insan figürleri içerenler tahrip edilmemiş, yalnızca ince bir sıvayla kaplanmıştır. Ayasofya yüzyıllar sonra günümüzde bile önemini kaybetmemiştir ve görünen o ki kıyamete kadar tarihin en önemli ibadethanelerinden olmaya ve gizemlerini barındırmaya devam edecek.